Aha.
Hadi Alper abi. Hadi Alper abi. Hadi gözünü seveyim.
Abi bak ben size dedim ya, hareket başlayacak ya.
Hadi oğlum.
Hadi.
Aldım.
Aldı.
Şey mi, kepçelik mi?
Yok.
En azından yüzünü görelim abi. Küçük de olsa. Abi küçük de değil. Güzel bak.
Çok güzel abi, çok güzel.
Hoppa.
Çok güzel. Abi sen büyük de değil de diyorsun ama.
Kayıtlar mı?
Koy abi yere doğru.
İşte bu abi. Bak ben söyledim, orada var.
Niye geldi Alper abi?
Kara hamur.
Hadi canım.
Vallahi.
Oğlum ben boşuna ısrar etmedim. Kara hamur diyorum sana.
Hadi oğlum, hadi oğlum. Dur, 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 dur bakalım, dur bakalım, dur bakalım. Evet, ilk balığımızı aldık. Şşt, dur be oğlum, dur be oğlum.
Yardım lazım mı?
Yok abi. Evet, uzun zaman sonra İnşallah çekmişizdir.
Selçuk hemen kıçın kıçın yanaştı hocam.
Yanaşsın ya.
He?
Selçuk hemen kıçın kıçın yanaştı diyorum şimdi.
Balığımızı da bir gösterelim kameraya.
Ben oradan gelmiştim ya sana.
Derinlik nasıl abi?
Derinliği de azalttıydım biraz. Görüyor musun?
Neydi? Ağzında abi, ağzında, ağzında, ağzında şimdi abi.
Sonra gelip de ben tuttum demeyin.
Serdar Efendi. Ben taktik verdim ona.
Ben senin yerinde olsam şimdi bir yere atıyorum.
Yine karaya geldi değil mi abi?
Abi yok, bu sefer turuncuya geldi.
Turuncuya mı geldi?
He.
Enteresan abi.
Yok turuncu. Ufak ya bu. Aç bakalım duvarı.
Senin olanın 3 değişini tutalım abi.
He? <laughs> Senin balık canlı hala. Senin balık canlı hala.
3 numaraya düştü seninki.
<laughs>
Aksiyon.
Karışacak o tarafa geldi abi. İndir oltayı. Uzakta aldı ya. Aha. Kısmet. <laughs> Tabii abi aksiyonundayız ya.
Neyse en azından balık.
Şuna taktım. Benim oltaya takıldı. Güzel güzel. Sevdim. Sevdim seni. Çık çık çık. Hadi yavrum. Bu sefer aldım.
Kaldır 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 lan.
Ay!
<laughs> Ağzına sıçayım seni.
<laughs>
Abi kepçeyle alsana.
Abi bundan sonra kepçeli yapalım ya, ne bileyim. Haydi yavrum bir daha.
Atçek de geldi.
Seni gide gide. Aha gitti şerefsizin. Neyse şunu çekeyim de öyle. Abi. Şamandıra battı az önce de.
Evet battı abi.
Neyse şunu takmayayım şimdi. Mefsimiz boşa gitmesin.
Yetti.
Ne yapalım?
Tamam ağzında.
Kaçtı mı?
Ağzında ağzında abi.
Maşallah maşallah maşallah. Gitti. Ha yok. Buradaymış.
O ne lan?
Hamsi abi, hamsiyle başladık. Hamsiyle başladık. Dur yavrucuğum, dur yavrucuğum. Kendini de beni de üzme. Abo, nereye kadar yuttun? Dur yavrum, dur yavrum, dur yavrum. Ananı sikeyim. Gençler ayağınızı denk alın ha, benim küçük müçük. Çok pis balık yakalarım ha.
Yavuz biraz sağına at da. Şurada ben atayım sana.
Öyle kendinizi salmayın. Af abi bu yok, görünmüyor kanca ya.
Şuna.
Of.
Efendim?
İnşallah yaşarsın.
Yok, o ters dönmüş Alper. Al onu.
Gitti abi.
İyi.
Aha. Bu sefer geldi.
İyi.
He? Hadi oğlum bir daha. Yoksa ucunda mı var ya bunun?
Uzaklaştı.
Vurdur bir.
He ya. Artık nasıl küçükse. Hiç anlamıyoruz.
Evet, Alper Kaptan'dan
Ya sonra tutamıyor diyorsunuz birader.
neye geldi?
Hamur. Şamandıra.
Lan oğlum la sikeceğim balık gibi ha. Dur. Sıçtın sıvadın ortalığı. Dur. Kereneci. Apo başkan şunu atsana Livera, bu yaşamaz abi. Sıçtı iyice ya. Allah ayak girdim.
Amına koydum.
Geldi mi?
Amına koydum.
Helal olsun Apo başkan. Kefal.
He? La yok la. Berk la.
Berkleyi mi aldı kefal?
Sarı mı? Sarıysa sarıyı alıyorlar.
He? Geleyim bakayım la oraya bir. Bunlar tutamayacak ellam ya. Bana ihtiyaçları var.
Git bakayım.
He?
Git bakayım.
Gideyim bakayım bir de orada. Bir 3-5 de orada yapıştırayım la. Yalnız çay kahve iyi oldu Apo başkan. Ölmüşlerin canına değsin ya.
Helal olsun.
Vallahi.
Hani senin oraya gelince içiyoruz borcumuz.